Evet. Gözlüğü niye aldın kafana takacaksan?
Tamam.
Herifin gözlüğünü aldım. Senin gözlüğün nerede?
Benim gözlük özelde ya. Bir haftadır oldu.
Özel beyefendi.
Özel beyefendi. Evet arkadaşlar.
Şu şortun falan haline bak. Allah cezanı verecek.
Kestik. Evet arkadaşlar.
O elini kolunu çok oynatma.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz <laughs> sürekli hassas bekarlar. Evet arkadaşlar, sosyal medyada gördüğünüz gibi ee, Şarokemizi, Lea'mızı üzülerek sattık.
Arkadaşlar. Cherokee olmasın.
Ne kadar üzüldüğümü inanın bu adam görüyor iki gündür.
Bu kadar senedir uğraşıyoruz, zor kurtardık ya. Bir kestik.
Öyle, <laughs> öyle böyle derken bu araba da gene bizim kadromuzun arabasıydı. Ee, bir arkadaşımızındı. Arkadaşımızdan sağ olsun rica ettik. Kırmadı o da bize. Gönül...
Mecbur verecek. Kırmadı nedir ya?
Evet, aldık arabayı. Ee, daha dün aldık. Ya ben arabayı zaten biliyorum. Kanalda da otuz beş A B C iki üç dört olarak arabanın videoları var. Selim abinin kanalda da, benim kanalda da ama şimdi artık E A tabii ki Erzurum seksen dört artık Musul olur, Kerkük olur, Atina olur, ona bakacağız.
E A mı? Musul. Atina olur.
Devletimizden bu konuda destek bekliyoruz.
<laughs> Plakayı boşa gitmesin plaka.
<laughs> Plaka boşa gitmesin buna çünkü çok yatırım yaptık.
Öbürü de yirmi beş Kars mı?
yirmi beş elhamdülillah Erzurum, efendime söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar ee, evde oturuyorduk.
Bana bak, şortu almasam mıydım?
<laughs> Oradan gel, orada evde oturuyorduk.
İlgilen.
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. O, e, o zaman dedik yani bugün işimiz yok. Böyle bir dolanalım dedik. Yani çok da ben istemedim ama Selim abi çok ısrar etti. Arabanı.
Bu adamla yatıp kalkan vardır sağda solda kampta falan. Ben de kaç senedir evde işte Özer de bilir. Bizim kadronun hepsi bilir. Bu kalkmaz kalkmaz yataktan kalkmaz. Bunu sabah kaldırana kadar anan ağlar. Bu sabah beni uyandırdı.
<laughs>
Benden evvel kalktı. Ne oluyor lan dedim. Yatak uyuyorum. Herhalde dedim yanlışlıkla saati kaçırdık. on falan oldu saat. Herkes kalkmış dedim. Saat yedi buçuk sekiz. Bu beni kaldırmış. Gitmiyor muyuz diye.
Abi yedi demiştik çünkü.
Neye?
<laughs> Yani.
Sen o kendi kendine kurduğunu.
<laughs> O zaman ben kendi kendime yedi diye şartlamışım.
Benlik bir şey değil yedi.
Ben hani hafta sonu Selim abinin canı sıkılmasın burada eşlik edeyim diye.
Evet.
Yoksa.
Aynı böyle oldu. Ben şey yapmayayım dedim.
Şimdi arabamızı da tanımak adına ufak tefek ee, Selim abinin burada zaten bu şeyle Land Rover'la e, işbirliği yaptığı yerde buraydı abi değil mi o zaman?
Şey Borusan'la video çektiğimiz burada bir bu da bu civarda.
Borusan'la video çektiğiniz yer buralar.
Hı.
Şeyden buradaydı. Ertem abiyle Datça'dan burada bir yerde çektiniz.
Datça evet.
Buradaki etabın özelliği Ha sen bir dış görüntü al. Tamam. Heh.
<laughs> Geçtik.
Buradaki etabın özelliği, bu etapta benim sevdiğim şeyler var aslında.
Hiçbir özelliği yok.
Artikülasyon işte kilitler, militler, ha onlara bakacağız.
Ya işte bir tane yer var bizim, ha orayı görelim. Başkan arabasını tanısın.
Onlara bir bakıp tanımamız lazım. Yani durum bu şu anda.
Neticede neticen
Netice artık başkandır neticesinde yani.
ya
Bakacak yani.
<laughs> bu lastiklere ne diyorsun?
Arabamızı tanımamız lazım arkadaşlar. Çünkü sezonumuz başlıyor.
Girelim bakalım, dediğin gibi burada birçok çe- çeşit var.
Yani bir en azından şimdi benim amaç da şu.
Ufak etapta var.
Selim abiye de söyledim. Kadronun arabasıydı. Her şeyini aşağı yukarı biliyoruz arabanın. Ama ve lakin arabanın direksiyonunda olmak başka.
Kullanmak başka tabii.
Ee, beni biliyorsunuz.
Sen bugüne kadar dışarıdan söylüyordun şöyle yap böyle yap ama arabanın direksiyonunda başka yani.
E, ha, aynen öyle. Şimdi sekiz on yıldır Lea'nın direksiyonundaydım ama arabaların dünyası biraz farklı olduğu için buna da alışmak için öyle bir e, kadroyla geniş gelmedik ki arkadaşlara da vakit kaybı olmasın.
Allah çok şükür. Çok şükür ya. Evet.
Ger- belki Selim abi işte tavsiye edeceği şeyler var. Şunu yap, bunu yap, bunu yap. Onları kapmak için şimdi ikimiz geldik. O zaman o tarafa doğru bir bakalım abi ne taraf ne yapacağız.
Ha, oraya gidelim ha, gidelim o bizim o U T V'yi, U T V ile en son geldiğimiz yere gidelim, orada bir arabanın güzelliklerini görelim.
Tabii tabii tabii. Ya arabanın güzelliklerini biliyoruz da.
Yapma.
Evet. Şimdi arkadaşlar güneş çok, kusura bakmayın. Kameraya da çok bakamıyorum. Şimdi artikülasyon için etaba geldik. Önce Selim abi geçecek. Şimdi Kerem yerini aldı.
Sollu. Biraz daha. İyi. Yasin o, herifin Hafif sağlı. Ondan sonra sol. İleride sol. Yavaş. Hafif sağlı başkan, devam et. Yavaş yavaş, çok gaza basıyorsun. O kadar. Sol. Sol. Yürü. Sollu yürü, sollu. Oğlum sollu yürü. İleri sollu. Yavaş yavaş basacaksın. Arabayı yavaş yavaş kullan. Evet. Devam. Dur. Hafif sağlı. Ondan sonra sol. İleride sol.
Basın mensubuna bu yapılır mı?
Kollar gövdeye hasret geliyor bak.
Basın. Çekil bakayım. Buraları diyorum, avucumun içi gibi bilirim.
Kestik.
Şimdi benim geçişte lastik havalarının biraz fazla olduğunu hissetti Selim abi. Baktık. yirmi küsürlerde, şu anda on beşe indiriyoruz. Havada sıcak olduğu için daha çok etkiliyor dedi Selim abi. Şu an indiriyoruz. Bakalım.
Sen onu on beşe indirdin mi?
on yedilerde falan şu an. Bir iki bar daha indirdik mi tamamdır.
Yavaş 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 yavaş. Sollu. Yavaş yavaş yürü. Yürü. Yürü.
Ne yapacağız böyle biz?
Düz duvar mısın?
Tamam. İner iner. Yok, inmez. Daha sollu gideceksin. Az daha gel, sonra toplatacağım abi sana. Topla. Tamam. Yavaş yavaş. Burnu çakacak gibi burnu.
Burnu çakıyor. Aldım dedim kayaydı herhalde. Toprak kayması gibi oldu. Bak şura. Bak şura. Bak. Burada böyle bir şey yoktu. Bura böyle devam eden.
Allah Allah.
Evet abi. Bunu sen aldın.
Kayıtlar kayıtlarda görünüyor zaten. <laughs>
Ha.
Aa, dayıya sor.
Dayıya sor, kameramana sor.
<laughs>
Burada ne güzel karınca.
Sana yol yapmış oldum işte.
Karınca yuvaları falan var. Doğayı mahvediyorsunuz.
Kestik.
Kestik. Ben şurada şeyden dedim ya senin tampon geldi buraya.
Yok, ben senin dediğini anladım. Vurdu.
Böyle duruyor. Ulan dedim şimdi
Nasıl gösteriyor gördün mü? Göster bakayım bir daha detaylı.
böyle duruyor.
Nasıl? Tam öyle mi?
Tam böyle duruyor.
Evet. Sonra ne, sonra ne oldu?
Gördüysen kalkacağım.
Görmedik daha, bakıyoruz.
Gö gö gördüysen kalkacağım.
<laughs> Evet, kalk.
Sonra şöyle gitti dedim iyi. Ama benim tabii otuz sekiz buçuk olduğu için ben böyle duracak. Böyle devam edecek biraz.
Evet. Ama tabii orada biz lastikle değil bilekle yaptık o işi. Az bir şey geri aldık. Sal lastiği üstüne çıkardık.
Kaç milyon kilometreydi o?
Bizde üç. Bizde bizde imkanlar sınırlı başkan. Bizde lastik küçük be. Seninki gibi değil. Yaşıyorsun bu hayatı be.
Ya olacak tamam.
Bi bi.
Küfür küfür küfür.
Gel. Gel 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 gel. Gel. Biraz insin. Tamam, şimdi bir geri çık.
Sal arabayı, sal sal. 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 Güzel. Dur, beni ezme. Heh. Gel yavaş yavaş. Gel. Vinç'in babası. Gel. Gel lan. Tamam. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Orada şuraya girdikten sonra soldaki şeye değme. Sağ camını kapat. Kapalı. Tamam, o şeyler çıkıyor. Devam. Sağa değmek lazım. Evet, evet sağdan devam.
Abi, ona göre etap bulamayacaksak gidelim mi? Ne yapacağız?
Tövbe yarabbim ya.
Buraları diyorum, avucumun içi gibi bilirim. Evet arkadaşlar, az evvel ya son etapta çok toz vardı.
Klimalı mı? Klimalı mı yaptın o
Ee, hemen auto, low falan filan hepsini hallettik.
Yandık ya.
Efendime söyleyeyim.
Vallahi yandık.
Arkadaşlar arabamızın artiküle özelliklerini denedik.
Yandık ya.
Arkadaşlar arabamızın diferansiyel kilitlerini denedik. Arkada bir ufak sorun yaşadık. Kilit mi çalışmıyor falan filan derken bir baktık ki kablosu çıkmış. Selim abi de sağ olsun benim arabaya uygun düz duvarlı çıtır offroad yaptırdı. Bir şey yapmadık.
Bir şey yok. Gezdik.
Zorlamadık. Çok teşekkür ederiz. Efendime söyleyeyim, abone olmayı unutmayalım. Bu ara çünkü YouTube'da bir sıkıntı var.
Ha.
Sıkıntı değil, algoritması öyle ya.
Ee, yani algoritma değiştiği için biraz daha değişti iş.
Altına yorum yapacak. Herkes niye diyor işte altına yorum yap falan.
Yoksa biz böyle şeyleri çok söyleyen kanal değiliz biliyorsunuz.
Altına yorum yap falan de, diyorlar herkes.
Evet.
Yani Kerem Gök'ü takip ediyor musunuz bilmiyorum. Çok iyi bir kanaldır, takip edin. Onun da reklamını yapmış olayım.
Şuraya koyalım.
O bile yani hayatta söylemez. Yani yorum yapın arkadaşlar demeye başladı. Çünkü bir tek yorum ve beğeniden öne çıkarıyormuş.
Çünkü o da YouTube'un algoritması değiştiği için.
Yoksa evet, Instagram da aynı oldu. İkisi de aynı şeye döndüler yani.
Aynen. O zaman
Yoksa yorum yapmaya gerek olacak bir video değil. Yoruma açık değil.
yani yoruma kapalı çünkü düz duvar tırmandım. <laughs> Efendime söyleyeyim.
Yandık yani.
Ee, arkadaşlar bundan sonra e, aa plakam yok. Ha plakayı düz duvarda düşürdük. Bundan sonra E A ile daha çok maceramız olacak. Maceramıza siz de katılın falan diyormuşum sakin sakin. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Kapatamayacak ya.
Görüşmek üzere. Ya kapanmasın da biraz daha offroad yapalım. Vallahi rızası için. <laughs> Görüşürüz.
İyi günler.
Ben gidiyorum dayı offroad. <laughs>
Aldın mı o manası hareketlerine gibi? <laughs>